Yani yirmi yedi Mayıs gördüm ben. Tekdir gördüm. Hatta ölümle şey yapıldım bir yönüyle. Yani karşıma çıkan bir emniyet amiri merdivenlerin başında eğer dur demeseydi bir o dramatik filmlerde olduğu gibi dirseğini kaldırmıştı beni merdiven boşluğuna atacaktı oradan ifadeye götürürken. Dur deyince durdu orada. Sonra da beni kovdu oradan. Ne arıyorsun burada? Caminin imamı yani. Askere gitmemişim daha. on iki Mart ondan sonra geldi. Üç sene mahkeme sürdü. Ben üç sene mahkumiyet aldım. Bir sene de sürgün aldım. Ve aylarca içeride kaldım. Ama buna seve seve gittim yani. Hiç şikayet etmedim. Şikayet ettimse siz de bilirsiniz. on iki Eylül'de bir şaki gibi altı sene kaçtım sadece. İçeriye girenler dediler ki gireni iflah etmiyorlar. Rahmetlik askeriyeden ayrılma Cahit Efendi aman hocam dedi bana.